Emine Hanım, burada e, iki araç arasına bir park yapacağız. Önümüzdeki aracın iki yüz yirmi sekiz plakalı aracın e, senin aracınla aranda bir insan geçecek kadar bir boşluk bırakarak ayna aynaya, ön kapı ön kapıya gelecek şekilde ilerliyoruz. Burada birinci vitese aldık. Debriyajı kullanıyoruz. Freni bıraktık. İlerliyorsun. Ayna aynaya dokunmayacak ama. Biraz daha gidiyorsun ve durdun. Anlaştık mı? Şimdi burada ne yapacağız biz? Vitesi geriye alıyorum. Acele etme.
Vitesi geri alıyorum. Direksiyonu tamamen sağa doğru, kaldırıma doğru tam olarak çevirdik.
Direksiyonu nereye çevirdik? Kaldırıma. Burada dinle. Burada hangi aynayı kullanacağız? Sağ aynayı. Sağ aynada arabanın son görünen kaporta kısmı, kapı kolu, arka kapı kolunun altı, kaporta kısmı. Nereye gelince şey yapacağız?
Kaldırım hocam.
Kaldırıma değince arabayı durduracağız.
Duracağız. Durduracağız.
Başlayalım. Temas etti mi? Şimdi ne yapacağız?
Şimdi tam olarak ters istikamete, sola, sonuna kadar.
Sola çevireceğiz. Şimdi bak, direksiyon sağda, arabanın önce arkasını aldık. Doğru mu?
Evet.
Şimdi arabanın önünü çekmek için yani teker yön değiştirdi.
Evet.
Önce teker e, direksiyon sağa çevirdiğimiz için kaldırıma dönmüştü. Şimdi yola döndü. Şimdi arabanın önünü çekeceğiz. Gevşetelim debriyajı. Geliyoruz. Kaldırımın devamını görünce duracağız. Tamamen gelmemiz lazım biraz daha. Yaklaşalım. Evet, durdu. Şimdi burada direksiyonu ne yapmamız lazım?
Normale getirmemiz lazım.
Bir buçuk tur çevirdik ve direksiyonu düzelttik. Yani bu Ford logosu iki kere düzgün göründüğünde vitesimizi boşa aldık. Dinle. Boşa aldık. El frenini çekiyoruz. Basmıyorsun düğmeye.
Burada.
Heh. Kontağı kapatıyorsun.
Eve giderken tekrar vitesi bire takıyorsun veya yol eğimine göre geriye takıyorsun. bire taksan da olur burada. Takalım bire. Bu şekilde aracımızı kapatıp eve gidiyoruz.
Bırakıyorum.
Şimdi tekrar aracımızı çalıştırmak için vitesi boşa alalım.
Ayağımız debriyajda.
Aracı çalıştıralım. Önce tamam boşta, ayak frende.
Boştayken
Aç bakayım bir. Bekliyorsun. Buradaki sarı ışıklar söndükten sonra arabayı çalıştırıyoruz. Tamam. Burada hangi vitesle çıkacağız?
birinci viteste
Alalım bire. Sol ayağımız debriyajda, sağ ayak frende. El freni indiriyor muyuz? İndirdik. Freni bırakmayacaksın. El, ayak frenini. Şimdi burada çıkmak için direksiyonu nereye çevireceğiz?
sola.
Ne kadarını?
Tamamını.
Tamamını. Bravo. Sol aynana bakıyorsun. Bir freni bırakıyorsun. Kontrollü bir çıkış. Durdur burada arabayı. Önümüzdeki arabanın sol arka tamponuyla bizim aynamız yan yana geldiğinde direksiyonu düzelterek ilerliyoruz. İlerliyoruz. Bu arada sol aynayı da kontrol ediyoruz. Devam ediyoruz ve gidiyoruz. Devam edelim. Evet arkadaşlar, işlek bir caddede, trafiğin hareketli olduğu bir caddede Emine Hanım'la e, canlı iki araç arasına bir park çalışmamız oldu. E, kendisinin bugün çok e, gayreti var. Başaracağız. yirmi beş yıl olmuş ehliyetini alalı, bu zamana kadar korkmuş, çalışamamış vesaire vesaire. Bugün başarılı maşallah. Devam ediyoruz. Sola bakıyorum önce. Sinyali verdim. Bravo sana. Devam ediyoruz. Var mı bir söyleyeceğin Emine Hanım?
Hocam ben size çok teşekkür ediyorum.
İnsanlara mesajın?
Ee, korkmasınlar. Veysel hocam arasınlar, bulsunlar. Ee, inanın kendinizi e, çok daha değerli ve özel hissettiriyor. Ee, ve bu işi başarabileceğinize inandırıyor. Ee, onun sayesinde e, siz de başarıyorsunuz. Ee, ben de başardım demiyorum ama başarmaya çok yaklaştım.
Bir alalım. Bravo. Teşekkür ediyorum ilginize. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi abi kardeş biz çalışmamıza devam ediyoruz. Kırıkkale'de e, hizmet veriyorum. Telefon numarası sıfır beş yüz beş beş yüz yetmiş altı otuz sekiz sıfır dört. Benim şöyle bir sloganım var. Abiden, babadan, kocadan, bir de agresif hocadan direksiyon eğitimi alamazsınız. Devam et. Çok güzel. E, ayrıca eğitim aldığınız insan sizin e, bilgi seviyenize inmediği müddetçe, kendisi gibi davranmanızı istediği müddetçe bu eğitimi başaramaz.
Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Halal olsun dayı oğlu.
Alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, alttan üstten ver coşkuyu, ver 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 coşkuyu, yukarıdan aşağı.